DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX'ten herkese merhabalar, ben Zeynep Yiğit. Bugün yirmi dört Ocak Salı günündeyiz. Yine sizlerle beraber piyasa gündem değerlendirmesi yapıyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle büyük dünya endekslerinde dün de söylemiş olduğum gibi seçim stratejileri artık başladı ve son gaz devam edecektir bundan sonra. Onun haricinde de geçtiğimiz hafta biz e, faiz kararını aldığımız için Borsa İstanbul normalde beş bin beş yüz puana yaklaşmıştı dün. Hatta üzerindeydi, özür dilerim. E, ancak bugüne biraz bir miktar düzeltmelerle başladığını belirtebilirim. A B D endeksleri Cuma kapanışta da pozitifti. E, dün kapanışında da haftanın ilk gününün kapanışında da pozitif seyrettiğini söyleyebilirim. Dow Jones Endeksi otuz üç bin altı yüz yirmi dokuz puandaydı. S and P beş yüz dört bin puanın üzerine çıktı. Bu bizim için oldukça önemli. Çünkü S and P beş yüzde Bitcoin'in lider kripto para biriminin biliyorsunuz ki bir korelasyonu söz konusu. Bu da diğer kripto para birimlerine biraz daha yukarı yönlü ivme kazanmasını sağlayacaktır. Zaten Bitcoin'de aslında biz, e, gelen negatif haberlerin, e, neticesinde hani çok fazla etkilenmediğimiz için, ki bunu dün de söyledik, e, biz direnç bölgelerini artık bir miktar daha desteğe çevirme durumuna girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. E, Nasdaq Teknoloji Endeksi ki bu hafta içerisinde Salı, Çarşamba ve Perşembe günü teknoloji devlerinden bilançoları kar zarar açıklamalarını alacağız. iki bin yirmi ikinin dördüncü son çeyrekliğine ilişkin. E, Nasdaq'ta da yukarı yönlü güzel hareketler söz konusu. on bir bin üç yüz altmış dört puanda yüzde ikilik artışla günü kapattığını söyleyebilirim. Onun haricinde A B D tarafında biliyorsunuz ki resesyon söylemleri tabii ki de var, e, ve çok sert bir resesyon geleceğine inanılıyor ki ben de bu taraftayım. Yani inandığım, yani inanılan taraftayım aslında, onu söyleyeyim sizlere. E, A B D tarafında resesyon gelecek ve, e, tabii ki de bu, e, yani piyasanın, e, iki yüz baz puanlık bu sene içerisinde A B D tarafına bir faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Tabii ki de şu an değil ama yüzde üç seviyelerine geldiğimiz zaman A B D tarafı büyük ihtimalle hem seçim öncesi de seçim öncesindeki son bir sene olduğu için <clears throat> faiz indirimlerine gidecektir ki piyasada şu anda bunu fiyatlıyor. Ee, senenin başından itibaren riskli varlıklar dediğimiz Bitcoin'de hatta yüzde otuz yedinin üzerinde bir artış söz konusuydu. iki aylık, üç aylık süreç içerisinde, hatta neredeyse altı aylık bir süreç içerisinde bu seviyeleri neredeyse hiç görmediğimizi dün zaten sizlere aktarmıştım. Ee, onun haricinde de <clears throat> Özür dilerim. Şimdi ons altın yükselişini sürdürüyor. Hatta senenin son günlerinde biz güzel yani bir ivme yakaladık ons altın tarafında ve A B D'nin faiz indirmesiyle beraber de ki işten de çıkarmalar söz konusu büyük şirketlerde biliyorsunuz Amerika tarafında. E, onlar da gerçekleşecek, işsizlik patlak verecek, sonrasında faiz indirimleri büyük ihtimalle gelecek ve A B D büyük bir resesyonun içerisine girecek. Resesyonun da yıldızları altın ve gümüş tarafı olacak. Değerli metaller aslında olacak diye düşünüyoruz. E, altın şu anda bin dokuz yüz kırk dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Altında çok fazla iki bin sekiz dolara sekiz direncine kadar çok fazla bir e, ara destek bulunmuyor açıkçası geçmiş tarihlere baktığımızda. O sebepten dolayı hani bin dokuz yüz on beş dolar ve bin dokuz yüz on dört falan dolar seviyelerinde destek bölgelerinin üzerinde kaldığı sürece altın yükselişini devam ettirecektir diyelim. Yani kısacası bin dokuz yüz doların altına geri çekilmemesi bizler için önemli olacaktır arkadaşlar. Yakıt tarafı, enerji tarafı da bir miktar geri çekilme söz konusu bugün itibariyle. E, ham petrol seksen bir buçuk dolarda fiyatlanıyor. Brent petrol ise seksen sekiz dolar sınırında seyrediyor arkadaşlar. E, bir de döviz kurlarına göz atalım. Dolar T L paritesi zaten geçtiğimiz hafta on sekiz sekseni görmüştü. Bu bizim için çok büyük bir değişiklik değildi. Ee, böyle adım adım emekleyerek yükselişini sürdürecek gibi gözüküyor. Zaten dolar ne yapılsa da yükselişini koruyor. Evet, geçtiğimiz sene gibi çok hızlı bir e, reaksiyon vermiyor olaylara karşı. Ancak yine de yavaş yavaş istediği yere gidiyor diyebiliriz. Onun haricinde Euro e, güçlenmesini sürdürüyor. E, Euro dolar paritesi dün bir nokta sıfır dokuzdu. Şu an bir nokta sıfır dokuzun sınırında seyrettiğini söyleyebilirim. Ee, şöyle ki Avrupa tarafı Amerika'nın altı ay gerisinde e, seyrettiğini söyleyebilirim. Gerisinden geldiğini söyleyebilirim. Çünkü çok geç e, aksiyon aldılar bu konuyla alakalı, enflasyonla alakalı ki hala yüzde on seviyelerinde olan bir enflasyon söz konusu Avrupa tarafında. O sebepten dolayı e, onlar e, sıkı para politikasına devam edecekler. Bize, bizim için gelecek olan e, faiz kararı yüksek ihtimalle yüzde doksan, yani yüksek ihtimalle diyeyim hatta yirmi beş baz puanlık bir artış söz konusu. O bekleniyor ve o fiyatlanıyor piyasalarda. Bu sebepten dolayı pozitif kripto paralar ve diğer e, finansal yatırım ürünleri diyebilirim. E, o sebepten dolayı Euro biraz daha güçlenmesini koruyacaktır. bir nokta bir on seviyesi bizler için önemli bir direnç bölgesi olacaktır. Bunun da geçmesi e, hani A B D tarafından ve Avrupa tarafından gelecek verilerle e, geçilecektir diye düşünüyorum. <clears throat> Ee, bir de dolar endeksi tarafına bakalım. Dolar endeksi zaten zayıf seyrini sürdürüyor. yüz üç bandındaydı senenin başında. yüz üç bandının altına geri çekildi. Şu anda yüz bir seviyelerinde seyrettiğini söyleyebilirim. yüzün altına düşmesi kripto paralar açısından yine bir pozitif haber e, gelişmesi olarak adlandırılacaktır. E, bu, yani bu arada hani biraz hastayım, o sebepten dolayı sesim sürekli kesiliyor, kısılıyor. E, kusura bakmayın bunun için, bunu araya sıkıştırmak istedim. Dolar endeksinin geri çekilmesi bizler için önemli olacaktır. bir Şubat'ta bizim e, F E D toplantımız var. Faiz kararını açıklayacaklar. Bu da bizim için önemli hususlardan birisi olacaktır. E, bunu da zaten haftanın son günlerinde yine değerlendiriyor oluruz ki zaten yarın Emre ile beraber yayınımız gerçekleşiyor olacak. Korku ve açgözlülük endeksi yine güzel, elli iki bölgesinde seyrediyor. Kripto para e, market hacmi, piyasa değeri bir trilyon doların üzerinde. Bu bizim için yine pozitifti. Biliyorsunuz ki biz hani krip-, e, pandemi döneminden sonra üç trilyon dolar sınırında e, bir market hacmine, market e, değerine sahiptik kripto paralar özelinde. Ancak e, yani iki bin yirmi iki bizim için korkunç geçti. Hani bir trade imkanı vermedi. Ancak iki bin yirmi üç senesi tabii ki de boğanın geleceğini ben düşünmüyorum. Ancak e, güzel bir trade imkanı sağlayacak kripto paralarda kesinlikle bunu da dikkate almakta fayda var. Hatta şu şekilde siz e, şu anda mesela Bitcoin'de mesela e, şöyle söyleyeyim, on beş bin de okeydi, on yedi bin de okeydi. Orta uzun vadeli bir e, sepet oluşturacaksanız ikisi de sizin için çok fark etmezdi. Ancak şöyle kısa vadeli trade'e katmıyorum tabii ki de. Onun haricinde güvendiğiniz kripto para birimlerini alacaktınız. Ardından da zaten E, şu anda hala zaten geç kalınmış değil. İstediğiniz fiyat seviyelerini belirleyin. Ardından bir sepet oluşturun. iki bin yirmi üç sonuna doğru siz bunları elden çıkarabilirsiniz. Hatta belki isterseniz boğayı da bekleyebilirsiniz. O sebepten dolayı sizin riske atamayacağınız, riske, e, alabileceğiniz küçük miktarda bir bakiyeniz varsa ki tabii ki de bunu gördük geçmiş senelerde, işte evini, arabasını satıp kriptoya işte, e, yatırıyoruz vesaire diyen çevremizde de çok insanlar var. Hatta dün bir haberini aldım. E, bir, e, tanıdığımız, e, gerçekten vakti hali vakti de yerinde kendisinin, e, altmış bin dolar bandından, e, işte bütün varlığını, neredeyse arabasını, evini, arsasını satıp Bitcoin'e yatırım yapmış. Şu anda da hani bir de, e, kaldıraçlı işlemle gerçekleştirmiş bunu. Yani sürekli oraya bir hani işleminizin patlamaması adına, gitmemesi adına, hani paranızı tamamen kaybetmemeniz için bir para aktarmanız gerekiyor. O da onu getiriyor, sürekli bir şeyler satıyorsunuz. Bu psikolojik açıdan da çok korkunç bir şey. Sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Evet, para kazanma hırsı hepimizde var. Para kazanmak biz de isteriz. Kolay yollardan tabii ki de herkes ister. Ancak bunun bir işi, bir adabı vardır. O sebepten dolayı biraz daha e, düşünüp ondan sonra yatırımlarınızı gerçekleştirmeniz çok kritik ve önemli olacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edin çünkü kimse sizin böyle bir hale gelmenizi istemez. En başta siz istemezsiniz. O sebepten dolayı dediğim gibi bir sepet oluşturun. E, istiyorsanız da mesela üçüncü çeyrekliğe doğru satabilirsiniz ki o zamanlar hani bizim şu andaki öngörümüzle e, yükseliş tabii ki de istediğimiz seviyeler gelecek ama bu bir boğa değil. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. E, ancak siz yine de e, bu sepeti oluşturun. O zamana kadar zaten bir karınız olmuş olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değil. Güvendiğiniz, riski atamayacağınız. Mesela sizin kenarda bir beş bin liranız vardır. Bunu hani e, unutabileceğiniz bir paradır sizin için. Buna yatırım yapabilirsiniz. Bununla yatırım yapabilirsiniz. Ama ekstradan işte kredi çekeyim, şunu yapayım vesaire gibi konuları kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Çok konuştum şu an. Heh, e, evet, Bitcoin dominansı dedik. Başlığımızda bu yer alıyor. Bitcoin dominansı yüzde kırk bir nokta dört sekiz dokuz bandındaydı. yüzde kırk iki nokta bire geldi. Bitcoin'in pazar hakimiyeti, piyasa hakimiyeti arttıkça altcoin'lerdeki işlem, yani para akışı daha çok Bitcoin'e yarıyor. Ve biliyorsunuz ki bu dominans e, yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi beş ilk e, CoinMarketCap'te olan yüz yirmi beş kripto para birimini içerisinde bulunduruyor. En çok para akışı Bitcoin'e gidiyor. Sonrasında Ethereum var zaten bunun haricinde. Ethereum'da da yüzde on sekiz nokta dokuz. Ethereum Bitcoin'e göre daha zayıf bir dominansa sahip. Bitcoin bütün marketteki parayı neredeyse yarı yarıya aldığını görüyoruz. Bu da altcoin'lerde işlem fırsatını biraz daha kısıtladığını söyleyebilirim. Hatta şuradan bakalım yedi günlük değişimlere. Şimdi genel itibariyle baktığımızda zaten söylemiştim. Bitcoin senenin bayan ilk yirmi dört gün içerisinde güzel bir hareket gerçekleştirdi. Neredeyse yüzde otuz yedi bandında, yüzde otuz yedi oranında bir artış sergiledi. Güzeldi. Ethereum da güzeldi bizim için ancak Ethereum hani Bitcoin'e göre biraz daha zayıf seyrettiğini söyleyebilirim. Zaten görüyorsunuz Bitcoin şu anda yirmi üç bin dolarda seyrediyor. Ethereum'un Bitcoin'e ayak uydurabilmesi için bin yedi yüz bandına yükselmesi gerekiyor ve onun üzerinde kalıcılık sağlaması gerektiğini söyleyebilirim. Ee, onun haricinde şimdi genel itibariyle baktığımızda aslında stable coin'ler daha çok e, kırmızılı olan tablo ve geçen hafta e, bir yükseltme, güncelleme gerçekleştiren Polygon ağı üzerindeki Matic kripto para birimi de bir miktar kırmızılı tabloya e, sahip olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu olay geçmesi gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta bu fiyatlandı. Ardından tabii ki de düzeltmelerin gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Ancak e, piyasa böylesine güzelken e, Polygon tarafındaki çıkışlar bizleri birazcık daha e, üzdüğünü söyleyebilirim. Çünkü oldukça fazla Polygon yatırımcısı var ve gerçekten güvenilir güzel bir kripto para birimi. Polygon Matic diyelim. E, onun haricinde D A I'de bir miktar şeyler var. E, geri çekilmeler söz konusu. Burada farklı kripto para birimleri var.
E, onun haricinde genel itibariyle baktığımızda son bir haftalık zaman içerisinde gayet güzel fiyatlamalar söz konusu. Ancak başı Bitcoin çekiyor ve dominansın büyük bir çoğunluğunu elinde bulunduruyor. Bu da altcoin'lere çok fazla imkan vermiyor. Altcoin tarafında sizin yapacağınız kesinlikle bu coin market'e giriyorsunuz. Ardından bizde olan kripto para birimlerini seçiyorsunuz ve bir grafik incelemesi yapıyorsunuz. Bir aylık yapabilirsiniz, haftalık yapabilirsiniz, günlük yapabilirsiniz. Bunu periyot halinde gerçekleştirmenizi öneririm. Ardından bu yaptığınız araştırmanın sonucunda mesela size göre hala yükselişini tamamlamamış. Mesela bir günlük zaman içerisinde yüzde onun üzerinde yükseliş gerçekleştirmemiş bir birime yatırım yapabilirsiniz, günlük trade edebilirsiniz. Bunlar sizin için oldukça karlı fırsatlar olacaktır. Lütfen bunları yapın. Oradan buradan duyduğunuz şeylere çok fazla e, ehemmiyet vermeyin, önem göstermeyin diyeyim ben sizlere. Şimdi kripto para, e, DyorEX kripto para borsasından da e, son kripto para birimlerinde, yani market market e, ekranındaki kripto para birimlerinde şu an çok heyecanlandım. Biraz böyle heyecana geldim. O yüzden bazen konuşamıyor olabiliyorum. E, Bitcoin tarafı yirmi üç bin dolarda seyrediyor. Günlük yüzde iki, e, bir buçuk e, bir artı söz konusu Bitcoin tarafında. Ethereum'da biraz önce söylemiştim, bin altı yüz otuz altı dolarlar fiyatlanıyor. Ripple gayet güzel, sıfır nokta kırk iki Ripple sürekli yüzde otuz, ay, sıfır nokta otuz sekiz bandında fiyatlanıyordu. Zayıf seyrediyordu. Bu sene mahkemenin sonlanmasını, davanın sonlanmasını bekliyoruz. Sonlanırsa Ripple'da hem temsili bir dava olacak Ripple tarafı, kripto para tarafı için, hem de Ripple'ın güzel fiyatlaması söz konusu olacaktır. Ancak bu değişkenlerin aynı kalması e, müh-, yani, e, konusunda biz buna hemfikiriz zaten. Evet, tabii ki de dava sonuçlanacak ama Ripple'ın istenilen yükselişini gerçekleştirebilmesi adına bizim, e, dikkat etmemiz, hani o anda farklı kripto para birimlerini veya hani F T X, Terra Luna olayı gibi, e, sıkıntılar yaşanmaması bizler için önemli olacaktır diyelim. E, bir de haber gelişmelerine göz atalım isterseniz. Öncelikle şuna bakalım. E, kurumsal şirketlerin fon akışlarının, e, raporunu inceleyelim öncelikle. E, Bitcoin'de yaşanan rally, e, sıkıntıları ortaya çıkardı tarzında bir e, yatırımcıları ortaya tarz-, çıkardı tarzında bir, e, başlığımız söz konusu. Kripto para yatırım ürünlerinde geçtiğimiz hafta otuz yedi milyon dolarında girişler görülmüş. Ancak, e, bu ağırlıklı olarak kısa vadeli, yani, e, trade imkanı veren kısa vadeli, günlük olsun, işte birkaç günlük olsun tarzında, e, gerçekleşmiş ve yüzde altmış sekiz oranında daha çok insanlar işte trade etmeye amaçlı bu, e, para akışlarını sağlamışlar arkadaşlar. Onun haricinde ise Girişler daha çok A B D tarafında ve Avrupa tarafında gel-, özellikle gerçekleşmiş bu para girişleri. Ee, diğerlerine bakalım. Hmm. Şimdi daha çok insanların yüzde sekseni Bitcoin'e odaklanmış. Sonraki kişiler zaten Ethereum tarafında biraz daha yoğunlaşmış. Fiyat artışının ardından toplam Eylül ayından, yani iki bin yirmi iki Eylül ayından bu yana en yüksek seviyeler olduğunu da belirtmiş kendileri. Yani kripto tarafında da kurumsalların yine aldığını satmadığını görüyoruz bu tarafta. Tesla'nın e, bilançosu açıklanacak bu hafta içerisinde, yanlış hatırlamıyorsam Perşembe ya da Çarşamba günü açıklanacak. Tesla'nın da kripto para özellikle yani e, elinde bulundurduğu Dogecoin vesaire kripto para birimlerini satıp satmadığı bizler için önemli olacaktır ve Tesla'nın ne gibi bir bilanço açıklayacağı yine bizler için önemli olacaktır diyelim. E, Uluslararası Para Fonu da beş maddeli kripto para regülasyon planını yayınlamış. E, ve bunun biliyorsunuz ki Davos'ta e, bir konuşma gerçekleştirildi. O da Avalanche'ın e, kurucusu olan Emin Gün Sirer'di yanlış hatırlamıyorsam. O bir açıklama gerçekleştirdi ve e, kripto para birimlerinin aslında Metaverse tarafının da biraz daha iki bin yirmi üç senesinde ön plana çıkacağını ve proje odaklı bakmamız gerektiğini belirtti bizlere. E, bu beş maddelik regülasyon şu şekilde, hemen sizlere okuyayım. Kripto para platformları lisanslanmalı. Bizim de istediğimiz bu. Kaydedilmeli. Tabii ki de bütün işlemler ve e, tüm e, haberler, bilgiler kaydedilmeli ve yetkilendirilmeli. Kripto varlıkların tek bir platform içerisinde çıkar çatışması yaratabilecek bazı işlevleri, işlevleri yerine getirilmesi yasaklanmalı. E, stable coin ihraççıları, geleneksel bankalar gibi düzenlemeler uygulanmalı. Geleneksel finans kurumlarında kripto ile iletişim için net gereksinimler belirlenmeli. Yani bir korelasyon istiyorlar. Bunun talebine getirmişler. E, kripto regülasyonları ve gözetimi için tutarlı ve global bir yaklaşım oluşturmalı tarzında bir beş maddelik regülasyon planı yayınlamışlar I M F, I M F tarafından. E, biz de bu regülasyonların gelmesini talep ediyoruz. Özellikle ülkemiz tarafında ve diğer dü-, büyük dünya ülkeleri tarafında gelmesi bizler için önemli olacaktır. Çünkü her ne kadar kriptolar yükselince o, e, geçmiş tarihte yaşananlar unutulsa da bizler için unutulmuyor arkadaşlar. O sebepten dolayı hem yatırımcıyı koruyacak hem kurumu koruyacak bir regülasyon tabii ki en kısa zamanda şart olduğunu söyleyebilirim. Ee, bunun haricinde ise Avrupa Merkez Bankası dijital euro için gizliliğe odaklandı tarzında gizlilik politikalarıyla alakalı bir, e, yani birkaç şeyler söylemişler. O sebepten dolayı evet tabii ki de gizlilikle alakalı Yani bir aksiyon alınmalı. Zaten e, bu yani dijital euro ile alakalı çalışmalar oldukça devam ediyor ki A B D tarafından önce kesinlikle Avrupa tarafı bu regülasyonlar ve farklı e, işlere yoğunlaşacak ve adımlarını daha çok sert ve hızlı atacaklarını düşünüyorum ben. Şimdi çok uzattım bugün. Bir de Bitcoin tarafına bakalım, teknik tarafı. Zaten aslında çok fazla söylenecek şey yok. Bizim için önemli olan zaten ki görüyorsunuz e, direnç bölgelerini destek bölgelerine çeviriyor durumda Bitcoin ve diğer kripto para birimleri ve hızlı bir şekilde hareketlerini gerçekleştiriyor, sergiliyor. Ee, biz bunu konuşmuştuk. Şimdi e, A B D faiz kararından önce yirmi beş bin dolar Ağustos'ta gördü. yirmi beş bin dolar bandını görebilir mi? Neden görmesin? Ancak e, faizin açıklanacağı gün çok dikkatli olmakta, işleme girmekte fayda olacağını söylüyorum. Çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Ee, bizim için şu anda zirve noktamız son altı ay önce gördüğümüz yirmi beş bin dolar bandı olacak. yirmi beş bin iki yüzdü sanırım. O bantlar olacaktır. Ona gelene kadar yirmi dört bin iki yüz bandı var. İşte direnci var. Onun haricinde yirmi dört bin sekiz yüz direnci var. O direnç noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak en son görmüş olduğu tepe yirmi üç bin üç yüz seksen dört yüz diyelim. yirmi üç bin dört yüz bandının yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmeli. Buradaki direnci kırmalı, ardından desteğe çevirdiği takdirde de bir sonraki dirence adım atmalı gibi görünüyor Bitcoin tarafında. Geri dönüşlerde ise e, tamamen hani bizim geri dönüşlerde zayıfladığını görmemiz için öncelikle yirmi bir bin üç yüz dolar bandının aşağı yönlü kırılması ve yirmi bin bandına geri çekilmesi gerekecektir Bitcoin tarafında, lider tarafında. Ethereum tarafına da bakalım. Şimdi Ethereum tarafında da en son hangi seviye görüldü derseniz bin altı yüz seksen dolar bandı görüldü. Bitcoin yirmi üç bin dolara yükseldi ancak Ethereum'da yükselişini devam ettirebilmesi adına bin yedi yüz yirmi bandına yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi doların aşılması halinde zaten bin sekiz yüz dolar bandı ve uzun bir süredir görmediğimiz yine bin dokuz yüz bandı olacaktır gibi görünüyor ama bin dokuz yüz bandında biraz daha var ki Ethereum Bitcoin dominansına göre daha zayıf seyrediyor. O yüzden Ethereum'a çok fazla para girişi gerçekleşmiyor. Bu konuda biraz daha dikkatli olmamıza fayda olacaktır diye düşünüyorum. Ethereum daha durağan seyrettiğini söyleyebilirim. E, Polygon Matic zaten söylemiştim. Geçtiğimiz hafta bir güncellemesi başarıyla gerçekleşti. Yükseltmesi gerçekleşti. Bunun akabinde de zaten fiyatlamasını yapmıştı. Şurada görmüş olduğunuz gibi fiyatlamasını gerçekleştirdi. Ardından baktığımızda tabii ki de gelen kar satışlarıyla beraber bir miktar düşüş sergiledi ve sıfır nokta doksan bir, yani bir doların altına geri çekildi. Şu anda bir doların üzerinde seyrediyor. bir dolar bizim için önemli bir e, destek noktası.
Bunun altına kırmamasını bekleriz. Yukarı yönlü harekette bir nokta sıfır beş önemli olacaktır ve bir sonrasında bir nokta on yedi önemli olacaktır. Ancak hala yani yine söyleyeceğim, yine tekrar edeceğim ama Bitcoin'in dominansını, güçlülüğünü elinde bulundurması altcoin'ler tarafında biraz daha zayıf seyre yol açıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Bir de Pax Gold'a bakalım. Aslında Pax Gold'u da söyledim, e, normal M T A'ları incelerken. Pax Gold'da da çok fazla ara direnç söz konusu değil aslında. Buraya baktığımızda öncelikle bin, şuradan bakayım, evet. E, bin dokuz yüz yirmi yedi dolar bandında aşılması önemli olacaktır. bin dokuz yüz elli dolar bandı önemli olacaktır. Sonrasında işte hani iki bin dolarlara yolculuk başlayacaktır. Bu sene zirveler test edilebilir. Pax Gold tarafında da e, normal e, altın tarafı zaten dijital altına endeksli Pax Gold e, biliyorsunuz ki. Bir de e, DyorEX kripto para borsasından Pax Gold işlemleri yapabilirsiniz. Uzun vadeli alabilirsiniz, saklayabilirsiniz, günlük trade edebilirsiniz. Bunlar sizin elinizde diyelim arkadaşlar. <clears throat> Son olarak bir de Enjin Coin'e bakalım. Enjin Coin tarafında yatay e, fiyatlama sürüyor. Burada gördüğünüz on dokuz Ocak tarihinde çok güzel bir pik attı. Mum attı, iğne attı diyelim biz ona. E, ve sıfır nokta kırk altı bandına kadar yükseldi. Şu anda o seviyeden çok fazla e, geride fiyatlanmadığını söyleyebilirim. sıfır nokta kırk dört bandında günlük yüzde ikilik bir artışla beraber seyrediyor e, Enjin Coin tarafı. Yukarı yönlü hareketlerde sıfır nokta kırk altının üzerinde kalıcılık sağlamasını bekleyebiliriz. Zaten bu seviyeleri oldukça uzun bir zamandır görmüyor ve test etmiyor. Hatta şuradan bakalım. E, F T X olayından sonra en son görmüş olduğu band sıfır nokta elli bir bandı olacaktır. Olmuştu, e, ve bu direncin üstüne kırması halinde bir sonraki beklentimiz ise sıfır nokta elli bir ve hatta sonrasında şuralara bakalım, sıfır nokta elli yedi bandı önemli olacaktır ve sonrasında sıfır nokta yetmiş beş, ama yetmiş beşlere gelene kadar biraz daha yolumuz var arkadaşlar. E, piyasanın biraz daha ılımlı ve pozitif olması lazım ve altcoin'lere biraz daha para akışının gerçekleşmesi lazım diyelim. Şimdi günlük haber gelişmelerini ve teknik tarafı sizlere aktarmaya çalıştım. Öncelikle bizi yani Instagram, Twitter ve YouTube kanallarımızda takip etmenizi rica ediyorum. <clears throat> Dediğim gibi biraz rahatsızım, o sebepten dolayı sesim gidip geliyor. E, kusuruma bakmayın tekrardan. Bir sonraki yayınımız yarın Emre ile beraber olacak. Yine genel piyasa, küresel piyasaları ve kripto para piyasasını değerlendiriyor olacağız. Haber gelişmelerini bekleyin ve bizi takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.